Uzun Bıçaklar Gecesi.
Bir liderin korkusu, bir milletin sessizliği. Almanya bin dokuz yüz otuz dört. Bir ülke tek adamın gölgesinde yeniden şekilleniyor. Hitler'in yükselişi tamamlanmak üzere. Ama içeride bir tehdit var. Dış düşmanlardan değil, kendi arkadaşlarından. Bugün ona Uzun Bıçaklar Gecesi diyoruz ama o zamanlar sadece birkaç günlük bir sessizlik gibi görünmüştü. Telefonlar çalışmadı, gazeteler sustu ve insanlar kimsenin adını bile anmak istemediği bir korkunun içine çekildi. Peki ne olmuştu? Hitler neden bir sabah kalkıp kendi yol arkadaşlarını öldürmeye karar verdi? Bu bir paranoyanın sonucu muydu, yoksa ustaca planlanmış bir satranç hamlesi mi? Cevaplar burada ama hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Bölüm iki. İçerideki tehdit. Röhm ve S A'nın gölgesi. Adolf Hitler iktidara geldiğinde yanında gözü kara bir kuvvet vardı. Sturmabteilung yani S A. Kahverengi gömlekli bu adamlar sokakta kavga eder, mitinglerde bağırır, rakipleri sindirirdi. Liderleri ise Hitler'in eski dostu Ernst Röhm. Röhm sadece sadık bir adam değildi. Kendi ordusunu kurmuş, milyonlarca kişilik bir güce sahip olmuştu. Ama sorun şuydu. Almanya'nın gerçek ordusu Reichswehr bu adamları bir tehdit olarak görüyordu. Röhm ise açık açık konuşuyordu. Orduyu lağvedelim, yerine S A geçsin. Bu sadece askeri bir gerilim değildi. Bu devlet içinde iki başlılık demekti. Ve Hitler bir seçim yapmak zorundaydı. Röhm'ü mü seçecek yoksa generallerle mi uzlaşacaktı? Cevap çok kanlı olacaktı. Bölüm üç. Kod adı Kolibri. Sessizce yazılan ölüm listesi. Haziran bin dokuz yüz otuz dört Berlin'de bir sessizlik vardı. Ama perde arkasında hareket yoğundu. Hitler kararını vermişti. Röhm artık sadece eski bir dost değil, bir engeldi. Planı Himmler ve Heydrich çizdi. Kod adı Kolibri. İlk adım Röhm'ü itibarsızlaştırmaktı. O bir sapkın, dengesiz, disiplinsiz. Medyada sızdırılacak hikayeler, sahte belgeler, eski kırgınlıklar bir araya getirildi. Sonra infaz listeleri hazırlandı. S A liderleriyle sınırlı kalmadı. Eski rakipler, unutulmuş siyasetçiler, potansiyel tehditler hepsi o listedeydi. Artık beklenen tek şey vardı. Kolibri'nin şarkıya başlaması. Bölüm dört. Katliam Gecesi. Sessizlikten çığlığa. otuz Haziran bin dokuz yüz otuz dört sabaha karşı. Hitler Bad Wisse'deki bir otele baskın yaptı. Röhm ve üst düzey S A liderleri içerideydi. Hiçbiri bir şeyden habersizdi. Odalar basıldı, silah sesleri duyuldu. Bazıları hemen infaz edildi, bazıları tutuklandı. Röhm ise bir hücreye kondu. Aynı anda Berlin'de kod kelimesi yayıldı. Kolibri.
Bu infaz emriydi.
Hapishanelerde isimler okunmaya başladı. Kimseye neden diye sorulmadı. Bir emir, bir kurşun.
Ve sessizlik. Röhm'e ise bir onur fırsatı sunuldu. Silah verildi. İstersen kendin yap. Ama yapmadı. Son kurşunu bir S S subayı sıktı. O gün sadece insanlar değil, eski dostluklar, geçmiş bağlar ve bir devrimin iç sesi öldürüldü. Bölüm beş. Kimler öldü? Neden? Bu bir tasfiye miydi? Yoksa biriken hesapların kapatıldığı bir liste mi? Gregor Strasser, eski yol arkadaşı, öldürüldü. Kurt von Schleicher, eski şansölye, eşiyle birlikte vuruldu. Gustav von Kahr, yıllar önce Hitler'i durdurmuştu, baltayla parçalanmış halde bulundu. Hatta Willy Schmidt, sadece adı benziyordu. Yanlışlıkla öldürüldü. Cesedi teslim edilirken ailesine özür dilendi. Bu bir temizlik değildi. Bu, Hitler'in kişisel defterinin kanla silinmesiydi. Bölüm altı. Propaganda. Hitler bunu gizlemedi. Aksine gururla duyurdu. Ben Alman halkının adalet yöneticisiyim. Bu sözlerle kendini hakim, savcı ve cellat ilan etti. Nazi basını günlerce Röhm'e hedef gösterdi. Ahlaksız, isyancı, düzen bozucu. üç Temmuz'da infazlar yasalaştı. Evet, geriye dönük olarak meşru hale getirildi. Artık bu bir suç değil, devlet politikasıydı. Bölüm yedi. Sonuç. Tek adamın gölgesinde. Sağ susturuldu. S S devletin gölgesine yerleşti. Himmler ve Heydrich'in yükselişi başladı. Ordu Hitler'i destekledi. Çünkü karşılarında artık disiplinli bir diktatör vardı. Hindenburg öldü. Hitler hem şansölye hem cumhurbaşkanı oldu. Ve Almanya'da artık tek bir ses vardı. Diğerleri ya susuyordu ya da susturulmuştu. Bölüm sekiz. Kapanış. Bir gece, bin ders. Bazı geceler vardır. Sabahı geldiğinde hiçbir şey eskisi gibi değildir. Uzun Bıçaklar Gecesi sadece bir katliam değil, bir rejimin karakter testiydi. Bir halk alkışlarla susarken o suskunluk bir diktatörlüğün temeli oldu. Belki de en büyük ders şu: bir diktatörlük bir gecede kurulmaz. Ama bazen sadece bir gece her şeyi değiştirir. O gece bıçaklar konuştu ve Almanya sustu. Bugün bu yaşananları sadece tarih kitaplarında okumuyoruz. Benzer sesler, benzer sessizlikler hala etrafımızda yankılanıyor olabilir.